Selamlar dostlarım, yine ben. Bugün sizleri bilgilendirmek istediğim bir konu var. Sosyal medyada görüyorum ki birçok insan bu olaya tepki göstermiş ve ses çıkarmış sağ olsunlar. Herkes elinden geldiğince bu haberi yaymaya çalışmış. Çünkü birazdan anlatacağım şeyler maalesef ki yandaş medya tarafından hiçbir şekilde haber yapılmıyor. Elbette sadece yandaş medya tarafından da değil, tepki yemekten korkan bazı muhalif medyadan da hiçbir şekilde ses yok. Gel gör ki o işler artık öyle olmuyor. Artık bu tür haberleri vatandaşlardan saklayamazsınız çünkü sosyal medya denen bir gerçek var. Olayı sizlere açıklayayım. Bursa'nın Karacabey ilçesinde 22 yaşındaki bir vatandaşımız Suriyeli silahlı şahıslar tarafından darp ediliyor. İddialara göre olay şöyle başlamış. Vatandaşımızın kız arkadaşını sosyal medyada bir grup Suriyeli rahatsız etmiş, ardından bunlar arasında tartışma dönmüş ve Suriyeliler kendisini bir parkta buluşmaya çağırmışlar. Ancak kendisi bu buluşmaya gelir gelmez 10 kişi üstüne saldırmışlar ve darp etmişler. Bunun görüntüleri de var fakat YouTube kurallarından dolayı hiçbir şekilde yayınlayamam. Zaten yayınlamak da istemem şahsen, bayağı iğrenç görüntüler. Ve bu olay 4 Eylül tarihinde yaşanıyor. 6 Eylül tarihinde suçlulardan ikisi yakalanıyor. 7 Eylül tarihinde yani 2 gün önce de tutuklanıyor. Bursa Valiliği bu konu hakkında bir açıklama da yapıyor ancak açıklama bir hayli eksik. Çünkü iddialara göre yakalanan şahıslardan 7'si yaşı küçük olduğu gerekçesiyle tutuklanmamış. Bir tanesi ise şu anda firari. Yani aralarından sadece 2 tanesini seçmişler, tutuklamışlar ve kendi vicdanlarını rahatlatmışlar. İşin daha da komik olan kısmı ise koskoca Bursa Valiliği yorumları kapatıyor. Yani adamlar kendi vatandaşlarından gelecek olan tepkilerden korkuyorlar, siz düşünün. Peki tam tersi bir olayı yaşasaydık ne olurdu? Tam tersine bir grup Türk eğer ki Suriyelileri darp etseydi neler yaşanırdı? Her yerde manşet yapılırdı. Irkçı faşist Türkler şunu yaptı, bunu yaptı, vay sizin Allah belanızı versin bilmem ne de bilmem ne. Ama konu Suriyeliler olunca ne oluyor? Yabancı uyruklu. Yani siz düşünün, kendi ülkemizin medyası bile bu haberi aynen bu şekilde yayınlardı. Bunların haberi yapılmasın demiyorum bu arada. Beni sakın yanlış anlamayın. Bir grup Türk mesela bir Suriyeli'yi darp etseydi bu şekilde eğer, bu yine çok saçma ve mantıksız bir davranış olacaktı. Ama darp eden şahıslar Suriyeli olunca nedense bu haberi gizlemeye çalışıyorlar. Yani düşünün, darp edilen gencin babası eğer ki sosyal medyadan yardım istemeseydi, bu haberin yayılması için ve gündem olması için elinden geleni yapmasaydı kimse bu durumdan haberdar olmayacaktı. Bakın, böyle bir olayı dünyanın neresine giderseniz gidin göremezsiniz. Tüm ülkeler her zaman önce kendi vatandaşını düşünür. Mültecilerin yediği bokları gizlemek için bir çaba sarf etmezler yani. Bir de yorumlara utanmadan şey yazanlar da var işte. Bu tür olaylar Suriyelilerden önce yok muydu? Taciz ve tecavüzü Suriyeliler mi getirdi falan. Ulan gerizekalılar, biz böyle bir şey yoktu demiyoruz ki. Bu tür olayları kendi vatandaşlarımızın da yaptığını biliyoruz. Ancak biz kendi aramızdaki sorunları çözmek yerine, kendi aramızdaki pis insanları ayıklamak yerine niye daha fazla suçluyu ithal ediyoruz ki bu ülkeye? Neden yurt dışından bu tarz iğrenç insanları ithal ediyoruz? Ben bunu anlamış değilim mesela. Türkler de yapıyor, Türkler de yapıyor diyerek bunun üstünü kapatamazsınız. Kimse kusura bakmasın. Biz böyle insanların kendi içimizde de var olduğunu biliyoruz. Ancak Bunun daha fazlasına da gerek yok. Ne olduğu belirsiz insanları bu ülkeye doldurmanın hiçbir anlamı yok. Bu bir çözüm değil. Savaştan kaçtılar ve Türkiye'ye sığındılar, eyvallah. Ki bunda bile aslında bir sıkıntı var. Çünkü bazıları kaçak olarak girdi ama neyse. Bunlara da bir şey demedik, tamam. E şimdi bir bakıyoruz ulan savaş bitti. Açık konuşacağım, s**tirin gidin artık. Yani bu insanların bu ülkede kalması için hiçbir sebep kalmadı ortada. Biz neden bu insanları hala bu ülkede barındırmak için bu kadar ısrarcıyız, ben bunu anlamıyorum. Birazcık oy koparmak uğruna kılıktan kılığa girdiniz ya, yazıklar olsun, ne diyeyim. Oy alacağınızı bilseniz dağdakileri bile savunurdunuz yani, benim buna hiç şüphem yok. Yazıklar olsun hepinize, ne diyeyim.